Hava bayağı bir kapalı bugün. Gri bir hava var. Erciyes'e kar yağmış. Bugün için yanlış bilmiyorsam Kayseri'de de kar bekleniyor. Ama sanki kar havası değil de sadece böyle bir gri yağmur havası gibi geldi bana ve oldukça soğuk. Nöbetten çıktım bu arada. Ay özür dilerim. Çok salladım. Şimdi kendime doğru çevireyim. Sizinle güzel bir giriş yapalım. Herkese yeni bir video ile yeniden merhabalar. Günaydın kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Görebilir misiniz bilmiyorum ama saatlerimiz şu an dokuzu gösteriyor ve otuz Kasım iki bin yirmi bir günündeyiz. Kasım ayının son günündeyiz. Aralık ayına geçiyoruz yarından itibaren. Size küçük bir sürprizim var, bir duyurum var. YouTube'un artık ben topluluk kısmını kullanmaya başladım. bin abone olmam şartı yokmuş sanırım. E, topluluk kısmım açılmış. O yüzden oradan duyurmuştum ama tabii ki çok büyük bir kitlem olmadığı için e, birkaç kişi gördü ve çok sevindiler. E, şimdi diğer geri kalanlarınız da bu videodan duymuş olsunlar istiyorum. E, Aralık ayında her gün bir tane video yükleyeceğim kanala. Her gün bir vlog olmasa da büyük bir çoğunluğu vloglardan oluşacak. Ve e, tabii ki hemşireliği de içerecek. Çünkü gün aşırı nöbete giden bir insan olarak hayatımın içinde olduğunuzda dolayısıyla onu da görmüş olacaksınız. Onun dışında e, hediye önerileri, sonra belki hemşirelik soru cevap olabilir, hemşirelikle ilgili videolar olabilir. Belki tatlı tarifleri deneriz ya da pasta, börek, çörek, yemek tarifleri deneriz. Bu bir ayda ben ne yaşarsam kanalda onlar sizinle birlikte olacak. Ben bunu, bu videoları izlemeyi çok seviyorum. Bunlara Vlogmas, e, Christmas'tan gelen Vlogmas ya da e, aralog e, diyor kimileri de. E, ikisini de kabul edebilirsiniz. İki sürece de başlamış olacağım ben. Ben çok heyecanlıyım. Her gün kanalda sizinle video paylaşacak olmak çok güzel bence. Her gün izlendi mi, izlenmedi mi, beğenildi mi, beğenilmedi mi, buna ne yorum yapılmış gibi şeyleri görecek olmak benim için heyecanlı bir süreç olacak. Umarım siz de aynı heyecanı paylaşırsınız. Topluluk sekmesinden görenler mutlu oldular. Umarım siz de mutlu olursunuz her gün kanalda e, bir video görmekten. Bunun haberini vermek istedim. Onun dışında bugün otuz Kasım iki bin yirmi bir benim için özel bir gün. Saat on iki buçuk bir gibi e, video yayınlandığında siz de anlamış olacaksınız. Bu video yarın yayınlanacak zaten. Aralık ayından itibaren yayınlanacak. Bugün benim doğum günüm.
Ee, bir doğum günü hediyesi hazırladım. Manevi bir doğum günü hediyesi hazırladım. Geçen Kasım, geçen Kasım ayından, yani geçen doğum günümden bu doğum günüme kadar yaşamış olduklarımı e, vloglarımdan kesitler size bir video, kendime de bir manevi hediye hazırladım. O anılara döndüm. Benim için çok güzeldi gerçekten. Bunu ben ilk Duygu Özaslan'dan sonra Aygül Yılmaz'da gördüm. Daha çok Aygül'ün tarzına yönelik yaptım ben ama, ben ama. Çünkü Duygu bir metin yazıyordu ve o metin üzerinde kendi e, hayatından kesitler ilerliyordu. O kadar metin yazabilecek vaktim yok ne yazık ki. O yüzden ben de Aygül gibi e, geçen doğum günümden bu doğum günüme kadar olan anılarımı e, vloglardan, videolardan kesitler sunarak küçük bir klip hazırladım. Umarım beğenirsiniz. on iki buçuk bir gibi yayına gelecek. E, beraberce mini bir doğum günü kutlaması yapacağız sizinle. Benim için e, otuz Kasım bu yüzden de özel e, olacak. İki sebepten özel olmuş olacak. Bu e, Aralık videoları boyunca lütfen beni yalnız bırakmayın. bin aboneye doğru ilerlerken de yalnız bırakmayın. Her gün kanalda bir video olacak. Bu gerçekten çok yorucu bir süreç. Hem de hastanede çalıştığımı biliyorsunuz. E, bu yüzden lütfen destek olun. Bir beğeni, bir abonelik bırakın ki bana da bir güç, kuvvet, bir cesaret, bir ilham gelsin. E, burada da tekrar değineyim. Kanala abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir tane beğeni ve değerli yorumlarınızı da bırakın. Bildirim zilinizi açmazsanız her gün video yüklediğimde size bildirim gelmez, haberdar olamazsınız. O yüzden o bildirim zilini mutlaka açın ki her gün kanalda buluşalım. Saat vermeyeceğim çünkü saat verdiğimde e, mutlaka bir sıkıntı oluyor YouTube'dan ve ben kendimi mahcup hissediyorum. Strese giriyorum. O zaman soğuyorum bu süreçten. Her gün kanalda bir video olacak. Çok da geçe kalmayacak. Akşam sekizden önce yayınlanmış olur. O şekilde umarım bu serüvenimi beğenirsiniz. Bana güzel bir şekilde, motive bir şekilde eşlik edersiniz. Bugün de yarının videosunu çekiyorum. Ee, arkamda mutfak var. Ben mutfağa geldiysem mutlaka bir şeyler <laughs> yapacağım demektir. Nöbetten çıktım. Nöbet çok yorucuydu bu arada. Onu da anlatmak isterim sizlere. beş tane yatış aldım. beş kere damar yolu değiştirdim. Bunun içerisinde tedaviler, antibiyotikler falan da var. Siz düşünün. Ses falan gitti zaten. Yoruldum yani gerçekten. Ama sanırım iki ya da tam üç gün evde olacağım. Ee, sorumlumuz sağ olsun o şekilde bir e, liste yazmış. Uygun olmuş ve bana boşluk bırakabilmiş. Çok mutlu oldum. Geçen hafta da e, kendimi Covid sanacak kadar rahatsızdım. Test verdim, negatif çıktım çok şükür. Bir anda böyle bir e, bademciklerim şişti, bir boğaz ağrısı, hafif bir öksürük, ateş, halsizlik falan, korktum. E, o halde çalıştım, çok kötüydü. Covid testi verdim, çok şükür negatif çıktı ve toparladım zaten. Bevit cevit yiye yiye hastanede her mesaiden önce bevit cevit yedim, onunla ayakta durdum. Çok şükür toparladım. Ne diyordum? Mutfak diyordum. Mutfaktayım diyordum. Kahvaltı hazırlayacağım diyordum. Kahvaltımı edersem bu enerjim de yerine gelir diye düşünüyorum. Kahvaltımızı hazırlayalım. Annemle kahvaltımızı edelim. Gün içinde neler yaşarsam zaten benimle olacaksınız. Bu arada videoların süresinde belli değil. Hani saat kaçta yayınlanacağı belli olmadığı gibi süresi de belli değil. Kimi zaman beş dakika, kimi zaman on dakika ama kanalda mutlaka bir video olacak. Desteklerinizi bekliyorum ve şimdi beraber kahvaltı hazırlamaya geçelim. Ay arkadaşlar özür dilerim ya. Videoyu izledim, eksik bir şey söyledim mi diye. Derken o esnada iş hallettim güya. Çayı demledim.
Ee, bir de Bülent Böreğin reklamlarını sürekli görüyorum bu MasterChef arasında. O yüzden biraz e, oradan bir börek söyledik. Gerçekten çok canımız çektiği için annemle. Yanına da herhangi bir şey yapmadık. Zeytin peyniri vesaire koyacağız. Avokadomuz vardı bir tane bozulan. Biz avokadoyu üzerine karabiber, limon, e, tuz şeklinde yemiyoruz da yani öyle de yeriz. Ama çoğunlukla bu şekilde yiyoruz. Sarımsaklı yoğurtla yiyoruz. Öyle söyleyeyim. Avokadonun içine alıyoruz. Bu şekilde eziyoruz. Yoğurtla karıştırıyoruz. Bunun içerisine bir de sarımsak katacağım. Üzerine de pul biber nefis oluyor. Avokadoyu eğer sevmiyorsanız bir de böyle denemenizi tavsiye ederim. Düz yediğinizde gerçekten sası sası böyle bir değişik bir tadı var. Hatta tadı yok da diyebiliriz. Ama bu şekilde gerçekten çok tatlı ve lezzetli oluyor. Denemediyseniz bu şekilde mutlaka deneyin. Avokado çünkü gerçekten çok faydalı bir besin. Tekrardan özür diliyorum. Bir gaza geldim, hazırladım böyle ama sofrayı beraber kuracağız. Gün içinde de beraber olacağız. Söz veriyorum. Daha yeni başladım. Hamallığıma verin şu an. Pardon, hantallığıma verin. Yok. Nöbet çıkışı iyi değilim, konuşamıyorum. Hantallığıma verin, biliyorsunuz daha yeni başlıyoruz bu her gün video içeriğine. Ee, sizi dahil edeceğim bugün içerisinde de. Şimdiki yaptığım gibi es geçmeyeceğim. Ee, şimdi kurayım o zaman, otomatik geri kalan şeyleri beraberce yapalım. Sofrayı falan kuralım. Ondan sonra kahvaltımızı edelim. Bir enerjimiz yerine gelsin. Böyle görünüyor. Çok da lezzetli oluyor. Serviste baktığım çocuklar yetmedi arkadaşlar. Bir de bu minişe bakmaya karar verdim. Bir, bir minik misafirimiz var ama şu an kızgın ve küskün. O yüzden burada şu an triplere girdi. Deniz, el sallamak ister misin? Peki. İstemiyormuş.
Saat on iki oldu arkadaşlar. Doğum günü için hazırladığım videonun premier canlı yayınını yaptım. Tabii ki ben çok fazla takipçi kitlem olmadığı için şu kısımda sohbet ederek beraber izleyemiyoruz ama olsun. Ben ve en yakın arkadaşım birlikte izliyoruz. O bile yeter. Yayınlandıktan sonra da siz de izlersiniz artık. Umarım emeğimi beğenirsiniz. Benim için çok güzel bir anı oldu çünkü. Birkaç saattir sesim çıkmıyordu. Çok böyle odayı göstermeden sadece bir parça göstermek istiyorum. Yaklaşık iki dakika önce odama aldığım berjerim geldi. Odayla çok uyumlu olur diye düşündüm. Aslında ben bohem döşemekten yola çıkmıştım bu odayı. Ama sonuçta bohemlikle modernlik arasında bir yere gireceğiz sanırım. Çok sevdim, çok beğendim. Farklı diğer pofuduk berjerler gibi değil. Ben içerideki berjerlerimizi de çok seviyorum. Hatta muhtemelen odama da o şekilde bir şey alırım diye düşünmüştüm. Ama e, sonuç olarak buna yöneldim. Çok güzel ama bayağı büyükmüş. Bayağı ileride durdu. Şimdi tabii biraz daha arkaya gidecek. Yanına bir şeyler daha koyacağım ve burası benim e, çekim arka planım olacak. Bu berjerle size sohbet videolarını çekiyor olacağım. Çok güzel olacak bakalım. Son kalan birkaç eksiğimiz var. Şöyle bir ufak gösterirsem bir minik avizeler falan da geldi. Size vlog çekmediğim süreçte yavaş yavaş ev tamamlanıyor. Tamamlanınca güzel bir ev turu videosu da gelecek. Sadece bugün için vlog çektiğim için bunu da size göstermek istedim. Bu arada İstikbal'den almıştım. Outlet kısmında tek alan ürünlerden, o yüzden bir tık uygun fiyatlıydı. O şekilde rahatlığı da çok güzel bu arada. Yumuşacık, eğer siz de outlet mağazalarını görürseniz seversiniz. İçine böyle oturduğunuzda gömülüp gidiyorsunuz. Sevdiniz mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazabilir misiniz? Ben çok beğendim. Farklı bir berjer bence ve uyum sağladı odayla da. Aranızda şunu bilmeyen ya da denemeyen var mı? Ben Eda Kurt'ta görmüştüm. O kadar güzel ve lezzetli ki şu aradaki çikolatalar mükemmel bir lezzet veriyor gerçekten. Bunu ben e, Migros'ta görmüştüm sanırım. Migros, Carrefour'sa gibi yerlerde var diye düşünüyorum. BİM A yüz bir şokta görmedim çünkü. Pardon, BİM'de de var ama sanırım çikolatalısı yoktu. Yine de siz önce bir BİM'e bakın, hem uygunluk açısından e, daha iyi olur. Eğer yoksa Migros'a bakarsınız. Bunu gerçekten mutlaka deneyin. Ya diyet vesaire takıntım yok kesinlikle. Bunu ben böyle avuç avuç cips gibi bile yiyorum. Şu an için aslında hiç yapmadığım şey ama yoğurtla karıştırıp yemek istedim. Ev bayağı sıcak, hava dışarı, dışarısı çok soğuk olmasına rağmen e, doğalgazı her gün e, gün boyu yakmaya karar vermişler. Doların artmasından etkilenmedik galiba apartman olarak. Şöyle yoğurtla karıştırdım. Çok lezzetli olacağını düşünüyorum. Çıtır çıtır yiyeceğim şimdi. Böyle size de bir hatırlatmak istedim.
Günümüz bu şekilde devam ediyor. Dışarıdaki rüzgarı duyuyor musunuz? İstanbul'dan sonra bugün burada da fırtına var. Uçmadan ve fırtınaya yakalanmadan eve geldiğim için kendimi bayağı şanslı hissediyorum. Ee, bu arada çekmiş olduğum bir video vardı. Onun editini yapacağım ama ondan önce birkaç YouTube'da video izliyorum can sıkıntısından. Bir de az önce hazırlamış olduğum şu yoğurtlu granola karışımını yiyeceğim. Çok fitim ya, o yüzden böyle bir şey seçtim kendime.
A few moments later.
Arkadaşlar fonda annemle <laughs> birlikte çay içiyorum. Edite başladım. Çünkü daha fazla hem çekeceğim bir şey yok hem de çektikçe çektikçe edit uzuyor. Her gün bu şekilde yaparsam size video atmam imkansız hale gelecek. Öyle bir haberini vereyim dedim. Edite oturdum. Bir minik kapanış yapalım istedim sizinle. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu video sürecine başlamamdan da mutlu olmuşsunuzdur. Bu süreçte bana eşlik etmeyi unutmayın lütfen. Her gün kanala gelin. Ee, abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bildirim zilinizi açtıktan sonra zaten video yüklediğim an size bildirim gelecek. O zaman kolay bir şekilde kanalda buluşabiliriz. Ee, beğendiyseniz bir de beğeni bırakmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videolarda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.